Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin ki tüm detaylardan, tüm ayrıntılardan haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, öncelikle onu belirteyim ki bu video bir analiz ve bir tahmin videosudur. Yemin dizisi yeni bölümlerde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Cavidan Hanım'ın tüm gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Reyhan hamile mi? Tüm bu soruların cevabı için lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümlerde artık Cavidan Hanım'ın tüm gerçek yüzü ortaya çıkacak. Peki nasıl mı? Evet arkadaşlar, hepimizin merak ettiği soru bu. Hikmet Bey iyileşecek ve tüm gerçekleri Emre anlatacak. Yani Cavidan Hanım'ın ona hasta olduğunda nasıl davrandığını ve Cavidan Hanım'ın tüm gerçek yüzünü ortaya çıkaracak konuşmaları Emre söyleyecek. Evet arkadaşlar, Emir de bu haberleri duyduğu zaman bayağı bir üzülecek ve sinirlenecektir. Emir hemen iş başına geçecek ve annesini yurt dışına çıkaracaktır. Arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümlerde Cemre'yi görmeyeceğiz. Çünkü Cemre ölecek. Peki nasıl mı? Cavidan Hanım'ın onun iyileşmesinden korkaraktan Cemre'yi öldürttürecek. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümlerde Kemal ve Narin birbirlerine aşklarını itiraf edecekler ve onlar gerçek bir evliliğe imza atacaklar. Arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümlerde Reyhan'ın hamile haberini de duyabiliriz ki bu da Yemin dizisi sevenleri bayağı bir mutlu edecektir. Yemin dizisinde sürpriz dolu haftalar, heyecan dolu bölümler bizleri bekliyor. Tüm ayrıntılardan daha çabuk haberdar olmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.